Burada. Tamam, yakın. Harabe.
Acele etme.
Bak şur. Gösteriyor. Bak.
Dedim.
Bye. Bir canım var. Bomba at.
Tamam tamam aldım.
Bomba at. Şeye bayıldım lan. Yanıcı mermiye bayıldım. Adam var.
Adam tutuyorlar.
Sağ yukarıda, sağ yukarıda.
Basıyorum.
Abi bu nasıl görüyor beni ya?
Bas kanka.
Sisi tarıyor yine ya. Oo.
Gel gel geri gel geri gel.
Kon konfig olabilir ya.
Geri gel geri gel.
Hadi gidelim.
Cam basmaya çalışacağım burada.
Tamam bas geri gelelim.
Lan gece gece görüşüyle baksaydım adamı görürmüşüm lan ben. Neyse geri dönelim ya.
Ben termalle yattım da göstermedi ya. Yok yok, en sonunda gelip burayı tutarız kanka.
Uzak kanka. Basalım ya. Beyaz.
Biri geliyor biri geliyor. Geri çıktı kaçıyor.
Canım bir.
Tamam aldık bunu.
Tamam. Noktada bir ekip var, dikkatli olun.
Ben onu finishledim.
Tamam.
Bir tane daha geliyor size doğru.
Bir enerji basacağım. Bir tane daha geliyor. Girdi. Kim var üstümde?
Kanka aşağıdayım ben.
Tamam.
Muhammed var.
Ben bomba atar tutuyorum. Tamam.
Helal.
Tamam aldım.
Burada. Tamam bittiler kanka.
Helal. Elinize sağlık.
Oha lan.
Aynı.
E bomba atar attık. O da bize attı. <laughs> İkinciyi yedik yani. Gayet normal.
Abi ben de var ya böyle şey diyorum. Ben bayılsam bile sıkıntı yok diyorum. Beni kaldırırlar dedi.
<laughs> Yok kanka.
Kanka.
Tamam bir cam basayım önce de.
Yakla, yaklaşan var hemen harabede.
Tamam.
Hmm. Basalım mı onları ya?
İki ekip mi?
Ben çıktım. Aşağıdaki lootlara da bakın da bir daha buraya gelmeyin. Başkası çekmesin lootları. Cihat bak sen.
Bak baktım baktım kanka ben, sıkıntı yok.
Tamam hadi gidelim. Muhammed bir şey bırakma geride Muhammed. Ben bakmadım hiçbirine.
Yakın.
Yakın harabe.
Evet.
Baygın.
Yakın ben.
Şey var. Kule var, kule var.
Burayı tutun.
Marked a location.
Şuradan gelelim.
Tamam. Sa sağa geç.
Muhammed senin de olsun ora.
Sağa geçiyorum.
Sen mi geçtin? Tamam.
Bir tane ses var, harabe içinde ses var. Şurada.
Watch out!
Tamam. Bir enerji daha basayım. Bir bu enerjine basayım. Acele etme.
Watch out!
Bak şurada da var. Düz, düz plakalar var ya, orada da var. Beri plaka.
Aynen aynen. Plak iki kişi var orada.
Tamam.
Harabe bu tarafa açıldı ha.
Bir tane baygın bu tarafta, isterseniz oynayabiliriz. Baygın. üç kişiler bak, iki kişi oldular.
Tamam, o tarafa oynayalım. O tarafa oynayalım.
Tamam bunlar öldü kanka, yukarısı kaldı büyük ihtimal abi.
Tamam, yukarı bakayım.
Ben gösterttireyim.
Sizi görüyor şu an. Bizi görmüyor. Aynen aynen. Mantıklı.
Pikliyorum ben. Alanda geziniyorum. Hazır mısın?
Patlayıcıya geçtim.
Hazır mısın?
Bir saniye kanka.
Ben de yakıcıdayım Kadir.
Yaklaştım.
Hazırım da ortaya çıkıyorum.
Hazırız.
Tamam, çık.
Geziniyorum ortada. Gösteriyor. Baygın baygın.
Tamam, kule baygın.
Bay, bay,
Baygın go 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 go.
Kule baygın.
iki baygın var. İki.
İki baygın oldu. Hatta molotoflayacağım ben oraya şimdi.
Geri kaçtı. Geri kaçtı. Bu nasıl bir molotof sistir kardeş?
Bu yanabilir. Bu molotofa yanabilirler.
Rushlıyorum kanka. O şeyde harabe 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 harabe.
Bizi atladı bunlar.
Aa orada orada aynen. Bomba attı.
Bomba attı, bomba attı, kaç.
Dikkat dikkat
Helal.
Çık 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 çık.
dikkat, geri çık.
Candayım. Kanka ben şu araya ara, aralığa gidiyorum.
Lan iki... Tamam. Lan iki baygın verdik, oynayamadım.
Hemen önümüzde, hemen şurada adam bak, gördün mü?
Tamam tamam. Bir saniye. E, aralıktan baydı beni ya.
Tamam sıkıntı yok kanka.
Kim var?
Kanka duvara yakın dursaydın keşke be.
A- şeyden baydı kanka zaten, aralıktan. Şurada, şu aralıktan baydı.
Tamam. Şu smoke smoke bitmiyor ya.
Bunlar bu kadar molotof. Bunlar bu kadar
O kadar molotofa niye kill gelmedi çok merak ettim ya.
merdiven attım, dibine bomba attım.
Bir saniye.
Bir tane bombam var kanka.
Bir yeleği bir tamir edeyim.
Bombam var bir tane. Kullanacak mı Kadir?
Ben atabilirim şeye.
Tamam.
Tam dibimizde burada. Üçüncü şahıs.
Watch out!
Kanka attım buraya bombayı. Al istersen bir kullan sen.
Tamam.
Ben bomba atmayı sevmiyorum ya.
Şuradan bakacak gibi.
Watch out!
Bir tanesini bayabiliyorum şu an, bir dakika. Kulübeye ince pikliyor ha. Harabeyi baymış olabilirim. Harabe baygın olabilir.
Tamam.
Geçirmem ben. Sıkıntı yok, tamam.
Aha arka geliyor.
Arka arka arka.
Geri çekilin, geri çekilin, geri çekilin abi. Karavana çekilin.
Çıkın geri. Çıkın geri. Tamam. Komple geri çıktım ben.
Geldim geldim kanka, geldim.
Harabedeyim.
Geldim geldim. Direkt oynayalım mı? Cam basacağım kanka. İnşallah bu tarafa vurmaz ya.
Çok gerideyim ben. Haberiniz olsun.
Ben de çok gerideyim.
Tamam. E, İbo siz de çıkabilirsiniz geri.
Yeleğim
Ha, bir enerjimi de basayım.
siz kalmadı ki.
Tamam kanka.
Tamam.
Yok, gerek yok hatta.
Bende de kalmadı ya.
Atacağım. Atayım mı siz size?
Yok, çıkarız ya buradan.
Tamam gelin.
Soldan oynayalım mı?
Bunlar tepeden mi sıktı bize?
Tepeden sıktılar aynen.
Ben şey
Tepeden tepeden şuradan sıkar.
Location.
Aha.
Oha.
Geldim kanka, sıkıntı yok. Ben yanındayım.
Baga girdim.
İnşallah tepe bakmaz.
O tepeden sıkar.
Kanka tepeye şey olsun biri.
Tepeye bak Muhammed. Bize gelmesin.
kuleye bakıyorum.
Yeleğimin canı bir ya. Neyse.
Ben tamir ettim de.
Ben de tamirlik girmedim ya öyle.
Tamir deneyeceğim ama yok, vakit olmayacak.
Aşağıya oynamamız lazım bizim ya.
Kanka şu soldan tepeye oynayalım. Kadir. Hadi gel.
Ben önden oynayayım Cihat.
Tamam tamam arkandayım.
Muhammed gel.
Kule sıkacak bizi ama sıkıntı yok. Burası bir baygın.
Bu baygın.
Kanka burada bir yerde yatıyordur ekip arkadaşlar onun.
Bir can daha basayım ya Cihat. Ezilmeyelim bekle.
Tamam kanka. Onda kit mit var mı acaba ya?
Bir deneyeceğim şu şu yeleği deneyeyim
Şey.
Evet, son kitimi bastım.
tamiri.
Ee, sen al ne al- alacaksın?
Gel gel kit var bende de smoke baktım da bu da çok ezikmiş. Gel gel atayım ben sana kit.
Enerjim de yok, kitim de yok.
Al kanka. Al kanka.
Arka.
Arka.
Harabede.
Attım baya bak içecek de attım.
Öldü.
Baygın olabilir o.
Bitti orası.
Baygın olabilir diyecektim.
Direkt öldü direkt öldü direkt.
Direkt öldü. Merdiven geliyor.
Tamam ben bu kapıdayım. Salmıyorum burayı.
Ayak sesi aldım.
Şuraya bir tane zehirli bulut koyuyorum.
İnme.
Merdiven çıkarsa aklımızda bulunsun.
Tamam.
Ya benim bu yeleği tamir etmem lazım ya.
Tamam.
Hasarlı girdiysen edersin de hasarlı değilse edemezsin. O kırmızı yananlardan yelek düşmedi mi? Değiştirin.
Aa şu sağda bir ekip vurduk ya ondan smoke kit falan alayım ben.
İşte denedik.
Tamam.
Sağda üç kişi mi dört kişi mi ne vurduk?
On bulut. Merdiven yaklaşıyor gibi ama.
Merdivene zehirli bulut koydum kanka.
Aynen aynen çıkıyor merdiven. Merdiven çıkıyor.
Tamam kuleden bir tane daha bitirdim. Finishledim.
Watch out!
Helal.
Bura çok eksildi. Abi buraya oynayalım Cihat.
Dur dur kanka şey.
Bak iki, bir orada vurdunuz bir burada.
Şurada bir loot yapayım geliyorum. Bizimkiler yaklaşsın.
Tamam kulede bir tane finishledim.
Bizimkiler yaklaşsın.
Kaçabilirler yani. Onun için dedim.
Seni arkalamasın dikkat et şeyden. Bunda kit var. Yılmaz bu.
Ya buraya bakıyorum zaten.
Az bir tane smoke'umuz var.
Çıkıyorlar.
Bunda da smoke falan yok.
Çıkmak üzereler. Yakınlar. Zehir patladı.
Patladı mı? Tamam. Yakınlar o zaman. İki smoke var kanka.
Tamam Rozo'ya girmemiz lazım. İbo siz de yaklaşın. Bak bana oynuyor şu an.
Geliyorum geliyorum kanka.
Kule olabilir. Kulede finishledim kulede. Şu tam şurasında finishledim.
Watch out!
Şey, son kalan da şeyde herhalde. Kulenin dibinde adam. Aynen aynen. Gördüm adamı.
Bir tane şey
Vurmaya çalışacağım.
Bir, iki.
Rozo kiçi var.
Aynen Rozhok.
Harabede bir tane vardı sanki. Harabedeki duruyordu bence.
Rozo kiçine girdi gene.
O oradan çıkmıştır kanka. Oradan çıkmıştır İbo.
Bilmiyorum ama yani söyleyeyim yani. Çünkü iki kişi bitirdik bunlardan.
Tamam artık yaklaşın buraya.
Lan hadi lan. Bir tane kuleye çıktı kanka.
Geldik.
Kuleye çıkıyor. Kanka.
Tamam o loot yapacak işte. Adamın lootunu alacak kanka.
Tamam geri çıkarken vuracağım ben onu. Bunu vuralım direkt girelim. Ha, ama harabe olabilir.
Önümde.
Sanki iki ayak alıyorum gibi. Kulenin
Bir tane ha...
Molotof atsana.
dibinde vurabiliyor musunuz oradan?
Kanka bakıyorum da an kolluyorum.
Tam burada Cihat.
Watch out!
Burada bir yerde yani.
Vurdum vurdum. Bir, bir canı var. Bir canı var. Baygın baygın. Kule altı baygın.
Tamam o öldü. Bir kişi kaldı.
Kit basıyorum.
İleriden bir yerden sıktı bana. Can basıyorum ben de.
Bomba geldi. Sisledim.
Sislemiş.
Ben sisledim. Ben önünüzü sisledim. Rushlarız büyük ihtimal.
Bu kaçabilir, haberiniz olsun. Sasuke mi?
Yaklaşıyorum.
Molotofladı.
Abi Molotov.
Şeyde şeyde.
Ben yandım yandım yandım.
İçeride içeride içeride.
Bayılacağım.
Burada.
Watch out!
Şurada.
Tamam gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Bayılmadım, tamam.
Dur kanka bekle.
Bayılmadım bayılmadım.
İçeride. Geliyorum.
Ben bir can bastım, koşuyorum.
Geldim. Eline sağlık kanka. Onları almadım ben de.
En son lootlarız ya, şeyimiz yok.
Dur ha, smoke alayım. <laughs> Alamadım.
Ben bu kapıdayım. Adamlar e, şeye doğru kaçmasın.
Tamam tamam ben baktan bak.
Bunda M K üstüm var kanka.
Çekin çekin. O yani kaybolup şey yapacağımız şey.
Oha.
Çık yukarı.
Bu merdiven merdiven.
Yukarı çık.
Kaç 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 kaç.
Çık çık. Kaç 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 kaç.
Tamam. Biriniz bana oynayın. İçerideyim ben.
Baygın değil mi o?
Buradan tutayım.
Baygın değil mi o?
Değil değil.
Yok bayağı vurdum da düşmedi.
Bayılmış o bence kanka. Kadir ra- rushladın mı? Molotof çekti.
Kadir de.
Molotof attı. Kadir teksin.
Kadir sana doğru geliyorum.
Molotof var kanka.
İçeri, yukarı geliyor bu.
Geldim.
Bir geldi abi bana.
Ayıpsın.
Ha bana da kill geldi.
Hayır.
Öldüler.
Gel gel. Öldüler.
Girin siz de girin.
Gelin.
Aman.
Biraz mermi. Bunlar radyasyon.
Sol tarafı aç.
Acaba radyasyon ekibi mi? Aynen radyasyon ekibiymiş kanka.
Radyasyon. Aynen.
Radyasyon ekibi kanka. Diğerleri geri çıkmış. Hadi gidelim şu karanlıktakileri vuralım.
Bu Arapmış ismi.
Abi dur bakayım bir daha ben. Yok oğlum siz önünüze geliyor işte.
Diğerinin... Tamam o aşağıya inecek. Bize bomba atar atacak. Biz o ara geçeriz.
Yo indi şu an orada. Dediğin yerde.
Tamam tamam tamam. Biz de geçtik.
Ay çok şey.
Cihat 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 koş.
<laughs> Kaçtım kaçtım tamam.
Muhammed sen yap, ben tepeye çıkıyorum hemen şeyde bug'dan.
Kanka burada da vurabiliyor. Kutulara yaklaşma çok.
Ben onun...
Baba ses yapıyor gelin diyor.
Siz rahat olun, ben geliyorum. <laughs>
Biz de gidiyoruz şimdi onu vurmaya. E ama ikinci kişinin nerede olduğunu bilmiyorum.
Kanka içeride olmasın.
İçeride değilmiş kanka.
Ben bug'dayım şu an. Beni görebiliyor musun?
O da o, o da oradan geliyor. Cihat gitme gitme Cihat.
Gitmeyeyim ben.
Cihat. Gitme, İbo, İbo vuracak zaten onu İbo. Baga çıktı o direkt diğer taraftan.
Tamam. Biz direkt o zaman aşağı aşağı mı atlasak?
Üst, İbo sen üst. İbo sen zaten üstte oluyorsun. Siyah kapıyı açmış kanka.
Evet evet. Evet.
Gel siyah kapıya bakalım.
Sağda abi. Yukarıya çıktı bakın. Bakın sağda bakın üstünde.
Siyah kapıyı açmış kanka.
iki yüz on yönünde abi.
Adam önümdeydi lan. Önüme atladı.
Aşağı atlamıştı.
Yukarı çıktı, yukarı çıktı. Amına koydum şimdi seni.
Tamam Cihat.
Bana doğru geliyor.
Senin amına koydum be.
Ben de gidiyorum, ben de gidiyorum şeye. Bizim bir numaraya.
Git kanka, ben de atlıyorum.
Geldim kanka.
Vurdum. <laughs> Amına.
Vurdun mu?
Vurdu vurdu.
Direkt öldü mü?
Öldü öldü.
Eline sağlık kanka.
O adam kalmadı o zaman.
Bu da coffee coffee Ka kahve.
İyi, ben raydan çıkayım geri. Ama şey diyeceğim. İki kişi.
Pembe.
Pembe.
Hayır hayır.
Hayır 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 hayır.
Sürenin bitmesini bekleyeceğiz mi?
Ben diğerini keseyim. Siz gelene kadar.
Tamam, çıkış yeri ya. <laughs>
Okey.
Elinize sağlık kanka. Bir de elinize sağlık diyeyim.
Senin de eline sağlık. Oynayalım diyorum.
Olur kanka, benim için fark etmez. Ben A- adam da adamla vururuz zaten.
Hı. Her türlü vuruyoruz. Sıkıntı yok.
Adamları vura vura gidelim gene aynı stil devam ki. Giriyoruz.
Niye sıkıyorsun oğlum?
Size, size bir şey söyleyeyim. Bir şarjör, bir şarjör mermi sıktım. Bota bir tane değmedi. Kuleye.
<laughs> Fa- Fark ettik kanka.
Bir tane değmedi. Aynen aynen aynen.
Şey.
Watch out!
Oynuyor.
Çatışıyorlar, direkt oynayalım ya.
Direkt oynayalım gelin.
Ay.
Şuradan oynayalım bak şura.
Defend the mark.
Benle bir kişi buradan gelsin. Bir kişi market tarafından.
Yanında, yanındayım kanka.
Tam biz gidiyoruz buradan Cihat'la. Ama Cihat solda var.
Ben A F K kalacağım.
En sol da var. Gel gel artık gittik kanka gel.
Solda var Cihat.
Gel.
İstersen Rozhok alabiliriz. Rozhok. Ne diyorsun?
Kanka.
Bu abi bu abi burada burada.
Burada
Watch out!
Bizimki
burada arada kalırız.
Atla.
bizimkiler acı, acı, açıldılar.
Aynen. Burada açıkta kalırız.
Nasıl
Önümdeki harabede.
Ka- karavanda galiba o.
Hayır hayır şurada kanka.
Burada.
Watch out!
Şurada karşıda.
Watch out!
Harabe.
Watch out!
Bunu.
Can bas.
Aldım mı? Muhammed aldım mı bunu?
Aldım aldım. Bayıldı bayıldı bayıldı.
Tamam.
Karşı var. Karşı var.
Duvar dibinde var. Duvar dibi de var.
Tamam. Tamam. Bir tarafa oynayalım bak. Hepimiz bir tarafa oynarsak daha mantıklı olurdu.
Ben marketten o duvar dibini alacağım şimdi. Bir saniye, sakin.
Şuradan bakayım.
Watch out!
Eve geçti, eve geçti.
Watch out!
Üst cam. İki kişi ev. Kadir'i
Oo öleceğim. Sesi var mı? Abi o
çok değişik sıkıyor kanka.
Lan bug'a girdim.
şeydeki normal sıkmıyor. Ee, hangardaki normal sıkmıyor.
Muhammed cover'ım.
Sis atayım mı size?
Diyorum abi.
Yok, gerek yok.
Şuradan sıktı bana ya.
Marked a location.
Market kapanmıyor. Tam
E,
Diyeceğim.
duvar dibinde kalır.
ev baygın. Bura baygın.
Watch out!
Bir yeleği deneyeceğim kanka, beklesene.
Tamam.
Acaba basket atar mıyım lan?
Tamir ol be.
Basket mi?
Bir şey kaldım ben.
Değil. Kanka
Kanka iki yüz elli canı var. Çok kötü ya.
Yelek var mı?
ben kuleye çıkıyorum kanka.
Baksana çocuk. Nereden açığa çıksam sıkıyor bana.
Hangardaki bir değişik.
Aynen. Kule, boss'un kuleye çıktım.
Oo, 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 bu hile hile, hangardaki hile. Kafayı çıkarttığım gibi bana bakıyordu zaten.
O zaten bizi vuran işte hangardaki kanka. Bayıltan beni.
Aynen.
Ee, bir ekip daha gelmiş buraya. Şu an buradaki ekip daha çatışıyor.
Oh, hileyi baydım herhalde. Ee, hangar içi. Finishleyemedim.
Ben de bayıl bayıltmış olabilir.
Da. Adam bana döndüğü zaman baymaya atıyor ya.
Bak vurdular.
Baygın o. Baygın o.
Muhammed dikkatli ol. Dikkatli ol. Ben hayır.
Bak bak arkaya geçti.
Cihat bayıldı o. Şurada kanka.
Aynen.
Tam orada kanka. Baygın. Oo çok güzel.
Oo! Bir kere attık ya, ikinciyi
Hadi be.
Ben burada birini daha baydım.
atamayız. Baygın Kadir gel ya. Gel, leş geldi bana gel. Gel ya.
Bitti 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 hepsi bitti hepsi bitti hepsini aldım.
Kanka çok güzel. Adamsın. Bu bot.
Kask gerek kanka. Çanta var.
Bunun kaskı düşmüş. Mermilerini çektim. Bir de kask almış bu bir yerden. Burada ne oldu böyle ya? Çok loot olması lazım burada. Çok.
Çok. Çok.
Burada üç yüz tane patlayıcı var kanka.
Üç takım falan.
M K tek gözlü var.
Üç takım falan çatışıyordu çünkü.
Burada iki yüz patlayıcı daha var.
Alırız kanka.
Bomba atarı iptal ettim.
Sizin burada vurduklarınızın lootları nerede İbo?
E, abi bir tane M K bir tane kask düşmüş.
Tüfek atar.
Burada bizim ordularımızda.
Ne? Ne düşmüş anlamadım ki.
Bir tane M K bir tane.
Bir M K bir kask.
Tamam.
Ha bak burada biri ölmüş. Bu pembe dağıta dağıtalım mı geleceğiniz mi?
Diyorum ya burada alın.
Pembe bu.
Dat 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 kanka dat.
Rahat rahat.
<clears throat> Bunlar geldi gitti diyene kadar.
Tamam.
Üstüne M iki yüz var burada.
Ha? Kanka.
Düşme düş.
Bunu
Kavra geç, kavra geç.
Geldim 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 dayanın. Kanka kanka Kadir koş.
dedim değil mi? Bir şey var var.
Bu değil. Önünü
Şurada kaçmış.
Bir canım var. Bomba at.
Aldım aldım ben.
Tamam tamam aldım.
Bomba at. Şeye bayıldım lan. Yanıcı mermiye bayıldım. Helal olsun.
Radyasyon gelmiş.
radyasyon gelmiş kanki. Ezberçime.
Aynen. Ezberçime yani.
Aynen. Hep radyasyon. Kaç tane şey var lan?
Bundan da patlayıcı, yakıcı falan aldım.
Şey bunları al. Bak buraya attım bunları ben. Sen niye aldın lan?
Cihat burada şey var. O da radyasyon alacağım dedi ya.
Kanka bende iki tane çanta var. Yok öyle radyasyonda parayla işim yok kanka. Sıkıntı yok da.
Ya, sen al al.
Bende iki çanta bir kask var zaten. Şey yapmayın.
Para götüreceğim diyor iyi bu adam.
Ya yok öyle bir şey demedim daha.
<laughs>
<laughs> Ama ne kalırsa.
Sen alabildiğini al. Biz kalanları toplarız. Burada radyasyon eşyası var hala. Alacaksanız.
Azıcık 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 geri at kanka birazını. <laughs>
<laughs> Hepsini toplamayı bu.
Yok to- alabildiğini alsın bir.
Heh.
Al başlık, başlık attım ben de.
Ya oğlum niye alıyorsun mermiyi, karıştırıyorsun şurayı?
Tamam oğlum başlık attım.
Vallahi karıştırdı oğlum biz. Al ver gülüm ver gülüm yapıyorduk.
Başlık attım. Başlık attım işte yerine mermi bıraktım. Lan. Oğlum başlık attım yerine mermi bıraktım. Sorry tamam tamam amına koyayım. Lan atacağım geri atacağım oğlum aldığım iki yüz mermi ya.
Ne iki yüz beş yüz tane vermiydi la.
Yok hepsini almayacak yerim yoktu kanka. Yok yok imkansız. iki yüz küsür tane alabildim. Gerisi kaldı orada yerde.
Kanka üç başlık üç çanta var. Tamam ben ben benden bu kadar kanka.
Ben başlık atabilirim bir tane daha. He?
Benden bu kadar. Daha alamıyorum zaten.
<clears throat> Ne derse desin.
Cihat abi.
Efendim Muhammed.
Biraz daha iyi yer açman gerekir Cihat abi.
Bence loot var hala.
Niye ya? Var. Sende de mi var? <laughs>
Aynen.
Kanka yok be.
Oo, hepsi geliyor.
At lan bakayım ne atacaksın. At bakayım ne atacaksın. Sıkıştırır. Dövün şunu dövün.
Araya al, araya al. Sıkıştır, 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 sıkıştır.
Haydi bismillah. <laughs>
Haydi. Kanka bunları bunları atma adam şey. <laughs> Onları atma, onları alamıyorum.
<laughs> Yok al al al.
Yok kanka yer yok ki zaten. Anca bir tane daha kırmızı eşya alırım yerime, o kadar. Aa burada da şey varmış. Loot.
İyi o zaman tamam.
Severiz. Gece görüş gözlüğü var.
Aga be.
Aga be.
Aga be.
Pıt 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 ses duyuyoruz.
Şu tarafta.
Aynen.
O ne alaka?
Lan tabanca sıkıyor. Bug'da herhalde. O kapıdan girmemizi mi istiyor?
Yok oğlum.
Ne yapıyor? Oğlum var var ses.
Yukarıda yor oğlum, ben baktım lan manyak.
Dur.
O gerçek gerçek zıplıyor zıplıyor zıplıyor.
Ha burada bir şey var. Aynen aynen burada burada burada.
Zıplıyor.
Sıkma Cihat sıkma. Sıkmıyor.
Dört set ya.
Lan.
Gel gel come on bro bro hello hello.
Hey, what's up man?
Салам алейкум, мужики.
Aleykümselam. What?
Oğlum ne sıkıyorsun lan iki saattir?
Привет.
Ha arkadaşı geliyor. Arkadan arkadaşı geliyor.
Adam daha geliyor.
Türk mü bu?
Durmayın.
Мужики, я без обид.
Türk mü bu?
Я вам аптечки скину.
Aa, Türk değil ya, Arap.
Аптечки.
Where are you from bro?
Arkadaşı var ha burada.
Ee, ben
Bak bak bak.
Arapsa vururum.
konuşabilirim abi. Ben konuşabilirim Arapça.
Marked a location.
Bak bak şeyde,
Пацаны,
Ben ben
tren içinde.
я без обиды.
biliyorum Arapça.
Ha, konuş kanka.
Gördüm gördüm eğimde.
Не, по мне нужны аптечки. Ну ладно.
Hello.
Come on bro, come on, come on, come on, come on, come on.
Даш, тебя дошли.
Come on.
Where are you from?
Нужны аптечки? Нет? Нужны? Вот аптечки.
Ev dışarı çıkartak Cihat şunları. Hiçbir şey göremiyorum.
Gel gel.
Dışarıda yapak ne yapacaksak. Come on, come on.
Etrafıma toplanın.
Come on.
Paşlı paşlı diyor. Çift bomba atar hepsini alalım diyor.
Silah.
<laughs> Çift bomba atar hepsini.
Anasının gözü.
<laughs> Yok canım lan bilmiyorum ki Arapça.
<laughs> Nasıl?
E, Arapça ben konuşabilirim abi.
<laughs>
Arapça var
Tamam
Nasıl salak?
bende.
ama Muhammed konuşabilir ama.
Я тоже.
Muhammed konuşsun.
Atayım. Ah, atayım çanta kask adamlara.
Lan Thompson var anasını satayım, ne çift bomba atar anasını.
Hmm.
Atayım.
Я не знаю, Паш, мне страшно.
From bro.
Kadir atayım mı çocuklara çanta kask?
Я знаю, Паш, мне страшно.
Sen bilirsin kanka, bizde sıkıntı yok. Bende hiçbir şey yok atacağım.
Hadi yarabbim.
Bir senin verdiğin M K var.
Я вам пистолет дам. Хотите пистолет, забирайте.
E, Ruslar abi, Ruslar, Arap değiller.
Rus Rus Rus.
Ебать, пацаны, нахуй.
Oh my god, Zuko! <laughs> Nasıl? <laughs>
Çok kafayı yedi.
Мужики, вы чё творите?
Ulan benim kafamdaki şeymiş.
Ой, охуеть.
Пацаны, от глубочайшего
Yapsana.
Yok ki.
Neyse neyse tamam hadi.
Yok ki bende yelek.
спасибо большое.
Спасибо, мужики.
Yok ki. Yok.
Bonjour.
Охуеть.
Bonjour. Hadi gidelim ya hadi.
Спасибо вам большое, пацаны, вы
Go go quit.
Tablet
прям выручили.
Bizimkilerde bizde yelek yok mu yelek bizde?
Я.
Yelek yok ya. Atayım kendi yeleğimi.
Что происходит?
Hadi yeleğimi atayım çocuğa.
beş su artı bir falan mı?
Охуеть.
Hadi yeleği de atayım çocuğa hadi.
Блядь. Мне кажется, нас наебывают.
Yeleğimi verdim. Dur bakayım. Yeleğimi, oğlum hangisi giydi? Dört yeleğini giyeyim bari. Aha dört yelek yok.
Паша, дай бронь.
Yelek yok.
Hey bro bro west west.
А, извините, пацаны, сейчас отдам.
Bro bro west west west.
Please, West please bro, West please.
No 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 no. Ha ha.
Ben dört yeleği aldım tamam.
Ha ha.
Все, отдал, дал, дал.
Надо, надо, надо отдать. Да, отдать надо.
Bro bro. Number four west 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 west.
Надо отдать, нет?
Bro bro.
Come on come on.
Bro come.
Come come. Giy lan giy lan.
Bırak lan. Öbürü alıyor, öbürü, öbürü üstünü alıyor.
Паша, бери.
Sene.
<laughs>
Oğlum bu niye giymiyor?
Ну окей, я положу.
Giymiyor ki, üstü dolu herhalde.
var. Üstü de.
Çantasını aldı. Çantasını aldı herhalde.
Спасибо, пацаны, большое, прям, спасибо огромное, спасибо прям.
Bro, bro. Ee, four, four, four level left please.
Да, да, да.
Level. Four level.
Болик, болик, я не знаю, что.
Four, four, four level west please.
Я не знаю, я отдам все нахуй, что у меня есть.
Cihat çıplak kaldı amına.
Аптечки нужны, нет?
Hey, what are you doing man?
Давайте чокнемся.
Come on, come on, go go. Huh?
Bir şey değil mi? Şu çantasına koydu herhalde ya.
Давайте чекнемся.
Ya koy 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 hadi gidelim.
Bro, bro, goodbye, goodbye my friend, goodbye my friend.
Gidelim. Adamı çıplak bıraktınız lan.
Пока,
Terbiyesiz
Vallahi lan.
пока.
herifler.
Baksana çırılçıplak kaldım.
Otur.
Bro, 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 goodbye, goodbye.
Спасибо большое.
Hadi. Hadi go.
Спасибо.
Спасибо.
Siva siva, go go. <laughs> Amına kodum ne kadar biliyorsan sanki. Hadi gidelim. Adamlar karlı çıktı ha.
Bırakın.
Hadi bırak, hadi gidelim. <laughs> Yeter o kadar. Adam, öteki adam, öteki adam şeyini aldı, çantasını aldı.
Bossları alırız ya. Boss.
Bak bir de nasıl bakıyorlar.
He, he.
Ay.
Onu diyorum ya. Onu çantasına aldı kuş.
Baba tartışıyorlar kanka, bak şimdi tartışıyor. Ver diyor yeleği. Kanka baksana Allah'ına bak bak.
Boss'u kesin boss'u.
Kanka baksana Allah'ına bak. Gitme lan gitme.
Gel Cihat gel. Zaten burada fiş- fişek var. Gel gel. Verecek mi yeleği bakayım.
Bro, six level, six level, level west please. My friend.
Oh, nice, nice.
Okay, okay.
Okay, okay.
Gel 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 gel.
Nice, nice.
Goodbye, goodbye, goodbye.
Все, пока-пока, мужики.
Bye. Verdi verdi Cihat.
Ha?
Verdi verdi.
Ama ne faka fakası ya? Ne faka fakası? Hayırdır ama.
Спасибо, мужики, спасибо огромное.
Спасибо, бля, это пиздец.
Good, goodbye bro, goodbye.
Aa, Спасибо,
Спасибо огромное.
Bye.
блядь. Sen git o kadar adam vur gel bunlar seni şey yapsın.
А оружие есть, типа, если не сложно?
Bro, bro, bro. Come on, come on.
Не надо так.
Bro, bro.
Оружие? Ну ладно, окей, лишнее.
Uh, no, don't speak.
Bro, bro. Come on, come on.
No, don't speak.
Come, come.
Goodbye, goodbye.
Bro, bro.
Bye.
No no no, don't speak.
Bro, bro, come, come.
Goodbye, goodbye.
Come, come.
Thank you.
Пока.
Konuşamıyorum amına.
Hem hem don't speak.
Come, come.
Don't speak. Don't speak. Nereye gidiyorsun?
Hayır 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 hayır.
Come, come.
Hayır.
Come, come.
Cihat nereye götürüyor oğlum adamı?
Dur, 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 dur. Adamı götürüp vurayım mı?
<laughs>
Değil mi? Bunları vuralım mı?
А на вертолет вызвали.
Vuralım bunları. Dü düş
Bro, bro, come,
А, да.
Yok ya.
come, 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 come.
Да, на вертолет вызвали.
düşmeyenler bize kalsın.
Спасибо за вертолет.
Yok ya, vurmayın ya.
Tamam hadi tamam.
Vurmayın. Bırakın onlar önden çıksın abi.
Vurmayın ya.
А где еще двое?
La gelin burada.
А, вот, вот, вот,
Burada çatışın tekrar.
Cihat abi gel sen Cihat abi, Cihat abi.
еще.
Yanıma gel bir saniye.
Form up on me.
Hı. Benden ne çıkacak kanka? Oo, bende şey var ya. Atmasaydın keşke. M iki yüz vardı bende de.
Onu ben alırım.
Çöktü. <laughs> Eyvallah eyvallah kanka sağ ol. Aslında ben gidip loot yapabilirdim ya. Hey. Hadi çık çık çık.
Alanamadı.
Şeyde helikopterde vurabiliyoruz mu çıkarken bakalım. Onu deneyelim.
Hı. Bir alttan kalktı yukarıya, bitiyor olay.
Ya.
<laughs> Bağlanamıyor ki.
<laughs>
<laughs>
Bravo sana yetmeyecek.
Vurmayacağım ya. Baygın kalır çocuk. Baygın kalır Cihat. Canı çok
Bravo.
Aynen aynen aynen.
az.
Hadi çıkalım kanka,
Çıkalım.
Ya, ya size bomba attıysa.
elinize sağlık.
I need a side scope.
Kanka kanka gerek yok gerek yok gel gel. Başlarız. Adam aldı bizi çıplak bıraktı be.
<laughs> Allah'ım. Altta göt gözüküyor.
<laughs> Allah.
<laughs> Göt gitti.
Ulan dört kasktan kaldı üç kask. Neyse.